Big Boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar wow dedirten çizimleri izleyeceğiz. O zaman hemen videomuza geçelim. Yalnız çok değişik çiziyor. Anlamadım şu an ne çizdiğini ama biraz değişik bir şeyler çizdi, anlamadım şu an. Herhalde yani çim gibi bir şey çizdi. Renkleri karıştırdı. Değişik değişik bir şeyler yaptı şu an. Ama güzel oluyor. He, onlar ağaç, aynen doğa ile ilgiliymiş. Gerçekten onlar ağaç değil mi? Aynen, dalını bıraktı çünkü. Ağaç sanırsam. Aynen ağaç. Güzel oldu ama. Güzel, beğendim bunu bak. Ben bunu tablo olarak satsalar en az seksen lira eder bu. Güzel, beğendim, emek var. Baksana bir de bu çok güzel bir şey ya. İnanılmaz. Evet, müthiş oldu gerçekten. Beğendim. Evet, diğerine geçelim. Bak oralara bant yapıştırıyor ilk başta. Aa, kalbi koydu. Kalp yapacak. Evet, boyuyor. Aa, çok güzel. Renk değiştirme. Bunu biliyorum. Böyle gitgide renkler böyle açık mavi mesela açıklaşmaya başlıyor ya da koyulaşmaya. Çok güzel bu. Vay. Baya güzel. Beğendim bunu da.
<laughs> Oo, çok güzel oldu. Yani şöyle kalsa yine güzel. Kağıdı çıkarsa daha daha güzel. Bakalım. Oo, çok güzel oldu. Ne yapıyor? Siyah boyu. Oo, müthiş bu. Yani güzel kapmışlar olayı. Ee, o kalan yerleri de eliyle yapacak yine. Eli mahvolacak ama. Vay, durdura durdura yapmış. Güzel olmuş ama. Emeğe saygı yani. Çok güzel görünüyor. Ne yapıyor cetvelle? Bir çizgi çekti. Oo, bir sürü çizgi çekti. Vay. Yalnız bir taşırsa var ya, bir anda bir o kalem kaysa direkt mahvolur. Vay, çok güzel oldu. Bazı bölgeleri böyle bıraktı boşluklar. Güzel oldu bence bu da. Çok güzel oldu yalnız. Vay, tırnağını geçirdi. Çok emek var. Diğerinden daha fazla emek sa- sarf etti buna. La izlerken ben bile yoruldum ya. <laughs> Bu da güzel oldu. Yine bantları yapıştırdı. Yuvarlak bir şey koydu. Bu sefer de daire yapacak. Morla boyadı. Aynen, yine renk değiştirme. Bu sefer kalbin bir farkın, farklısını yapacak. Herhalde bu güneş. Olabilir. Ama değil de olabilir. Güzel oluyor yalnız.
Müthiş oldu. Aa, bu sefer diğerinden biraz farklı yapacak. Aa, öyle akışkan ya, akıyor mu renkleri? Oraları da mı boyayacak? Aa, bu anladım, bu şey, adını unuttum. Jüpiter miydi? Herhalde oydu. Sanırsam Jüpiter'de. Ya da Venüs, bilmiyorum. Ama çok güzel oldu. İşte NASA'nın e, şeyi var ya, halkaları böyle NASA'nın logosunda. Aynı o işte. Aynen ya, NASA'nın halkaları gibi. NASA şey logosu var ya, aynı onun gibi. Hatta bunun halkaları yok oluyor. Biliyorum bunu. Herhalde ona dair bir şey yapmışlar. Hani halkaları gidiyor ya. Ona dair bir şey yapmışlar herhalde sanırsam. Güzel akışkan oldu. Beğendim bunu da. Aa, e, kulak çöpüyle geçiyor üstünden. Bir de ne o? Anlamadım. Bir şeyle geçti. Evet. Burada da bile akışkanlık yapıyor. Vay, dikkatli de şey yapmadı. Direkt böyle taradı yani. Güzel oldu bence. Beğendim. Buna puanım on üzerinden yedi. He, pastel boyayı kesmiş küçük bir parça, onu da böyle yap- yapıyorum. Aynen, güzel taktik. Lan ben bunu yapmaya çalışsam var ya, istemeden yaparım. Ama istesem yapamam işte. Siyahla üzerinden geçiyor. He, yine şey olsun diye anladım. Wow, yalnız çok güzel oldu. Güzel, beğendim bunu da. Lan bir bitmedi ya. Diğerine bir geçemedik abi. Ben bunu kesin denesem on beş dakika sonra başaramadık abi. <laughs> Ah, yine yuvarlağı üstüne koydu. Siyahla geçiyor, hadi bakayım. Kalbim biraz daha daha güzeli. Yani daha daha uğraşılmış hali. Lan videoda zaten dört dakikası bunu harcadık ya. <laughs> Bunu izlemeye harcadık dört dakikamızı. Her, her zaman diyoruz ki heh şimdi bitecek. Aa şimdi bitecek. Aa şimdi bitti herhalde. Aa bit yine bitmedi. <laughs> Düşünsenize, aa bitiyor şimdi diyoruz. <laughs> Oo, bu efsane oldu yalnız. Bu efsane. Çok güzel oldu. Evet, pergelle bir şey yapıyor bu sefer. Daire çiziyor. Yalnız aralarında yani boyama işlemsiz ilk cetvelle başlayan bu oldu ve çok güzel oldu bence. Yani inşallah boyamaz, çünkü boyaması bayağı uzun sürüyor. Pastelle falan. Yani boyamadan geçerse buna puanım on üzerinden sekiz. Güzel oluyor bence. Aynen üç D yapıyor şu an. <laughs> Vay, müthiş oldu. Adam yapıyor bu işi ya. Yani şimdi yarım saat bütün hepsinin işlerini onu yapmasını bekleyeceğiz. Aa, bari bitirdiğinde direkt başlatsaydın ya. Ha tamam. <laughs> Beni dinle de başka bir şey dileseydim olacakmış lan. <laughs> Güzel. Yalnız hepsinde bir göz gibi görünmüyor mu işlerine baktığında? Çok güzel oldu şu an. Oralara da değişik yapıyor. Siyahla yapması güzel oldu bence. Hepsini aynısını yapacak. Müthiş. Bir kalem kaysa var ya yine berbat olacak resim. Ha, yine boyama kısmına geldik ya. Ama bunun boyaması daha eğlenceli olur. Güzel. Aynen, çünkü adam bu şekilde durduruyor. Diğerlerini de böyle yapsaydı video hiç sıkıcı olmazdı.
Müthiş yalnız. Ben o kırmızıları falan da boyayacak zannettim. Boyamadı. Güzel oldu. Silgiyle şimdi o daireyi çiz, e, siliyor. Güzel. üç D karşılık üç D. üç D. <laughs> Ay üç D. Aa, bunun bir değişiği bende var arkadaşlar. Hatta aynısı. Sadece renkleri farklı. Ee, biliyorsunuz eğer e, oyuncak paket açılımını izlemediyseniz o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle paketler falan açtık, Hulk falan açtık. Kanalımda bulabilirsiniz onu da. En son toplu paket açılımı. Vay! Böyle olduğunu bilmiyordum. Lan orada neden bir e, boya değişimi nasıl oldu lan o? Oha, boya kendinden değişik değişik renklerle yapıyor. Lan orada durdurdu mu videoyu? Anlamadım ki. Boya kendinden renk değiştiriyor böyle. <laughs> Ama çok güzel oldu. Yine aynısını yapıyor. Ama ben şunu anlamadım. Boya nasıl bir anda turuncudan mesela maviye geçiyor? Onu anlamadım. Bak diğerinde ge- geçmişti. Bunu da geçmedi mesela. He bak şu an boya değiştirdi. Onu anladık zaten. Yine boya değiştirdi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu, bu arada yanında çıkan şu videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki videoları lan ne tarafta? Ha, şuradaki videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Raft Wheels oynuyorum iki ve onun yanındaki en rahatlatıcı videolar ve onun yanındaki üç yüz altmış Sirenit videoları ve onun yanındaki Brawl Stars oynuyorum on biri ve en iyi TikTok Slow Me videolarını izleyebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Görüşürüz. Bye.